Evet arkadaşlar, düğün alıştırmaların hazırlığındayız. Herkes güzelce eğleniyor. Bu gelin hanımımız, gelin hanımımız düğününde coşturacak.
Açın. Bitti.
Görümcemiz, eltimiz.
İlk gelin ben. Ben yeni gelin.
<laughs> Düğün hazırlıkları böyleyse düğün nasıl olur acaba?
Böyle olur. Arkadaşlar baştan yapalım.
Yap. doksanlardan kalma bir görümce. Kader, yapın Sümeyye ile bir daha. Tamam bak. Bu düğüne özel bir dans. <laughs>
Arkadaşlar.
Düğün alıştırmaları. Bunlar da şakşakçılarımız, tezahüratçılarımız.
Cilve yapın cilve.
Vay vay. <laughs> Bilenler bilmeyenler. Şu an Seferoğulları kaçtı, Tellioğulları geliyor.
Saldırın Seferoğulları, yürüyün Tellioğulları. Açın arkadaşlar. Açmayın açmayın, geçeceğiz. Çünkü benim boyu geçince biraz yerine
Herkes kendinden geçmiş durumda.
Seferoğulları Tellioğulları. Hadi bakalım. <laughs> Kader yanlış yöne gitti.
Tamam geldim ya. Kader bıraktın erken dönüyorsunuz ama. Ama ne dönüyorsun? Açın arkadaşlar, ileri gelin.
Hemen ritim değişti. Kaynamamış. Aşkım. <laughs>
Oy oy çok bana. Hadi gel oynayalım. Hadi oynayalım.
Neredesiniz?
Oha! Okuyacak sanki.
Bırakın, bırakın tutmayın beni. Tutmayın küçük enişte.
Yarış mı istiyorsun sen? Beş yaşında Fadime de.
Gelin hanım.
Yanların yan yan.
Evet, bu sadece ve sadece düğün alıştırmaları değil mi aşkım? Düğün heyecanı, düğün eğlencesi. Evet. Daha bunun kına yoğurması var. Biz kaç gündür, kaç gündür oynuyoruz değil mi?
Ve de düğün servisleri.
Eğleniyoruz düğün günü gelene kadar eğlenmeye devam.
Üç gün kaldı.
Üç gün kaldı düğünümüze. Bundan sonra kına yoğurma var arkadaşlar. Kına yoğurmadan sonra kınamız var ve düğünümüz var. Oralarda da video çekeceğiz. O zamana kadar şimdilik görüşmek üzere.
Ben ve Damla düğünün sahibi.
Evet. <laughs> Halay modundayız. Geceler, geceler. Nasıl olmuşum? Bugün makyaj provası yaptık. Zeyno. Param oldu, gençliğim bak yalan oldu. Çok sevdim, yalan oldu. Herkes coşuyor, herkes kopuyor. Çoluk çocuk hepimiz.
Demirde kapılar, dört duvar oldu.
Evet, performans coştur. Aşkım. Öp ablayı, öp ablayı. Herkes kendi modunda.
Bana bakın, ben uçuyorum. Hayır hayır bırak. Sürekli. Anne beni göster beni. Her akşam halay.
Her akşam halay.
Bitmiyor.
Bitmiyor. Annem de girdi düğüne. Ey maşallah canım annem, aşkım annem burada. Güzel kadınım benim.
Çiçek sıçramış. kırk beş yaşında Adile de hanım pek de kartlaşmış. kırk beş yaşında Adile de hanım pek de katlanmış. Sizden hala çirkef olmaz, bir kızı size kalmaz. Sizden hala çirkef olmaz, bir kızı size kalmaz. Hadi oradan Rukiye de hanım, ağzını yırtarım. Hop hop hop, haydi oradan Rukiye de hanım, ağzını yırtarım. Hop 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 hop. Bırak Leyla Hanım'ı. Çekilin.
He? Zeynep, seni seviyorum. Sen de beni seviyor musun? Seviyor musun? Ben Zeynep'i çok seviyorum.
Saatse.
Eli! Elif!
Ali.
Elif yenge!
Kayaya.
Duymuyor.
Kabli.
Biz güzeliz değil mi? Aa. Boş ver onları çekmeyin. Çekelim. Bunlar halay çekiyor burada.
Aba.
Zeyno öyle burada aşk yaşıyoruz, değil mi? Ay ayağıma bastılar.
Öyle.